Bayağıdır para kazanma videosu gelmemişti ve bu videolara bayıldığınızı biliyorum. Çünkü burada duyduğunuz şeyler eşsiz şeyler oluyor. Çünkü ben de eşsiz biriyim. Şimdi para kazanmak istiyorsun ama şöyle şeyler yapmak istemiyorsun. O zaman doğru yerdesin. Evet, internette para kazanmak istiyorsan yol ikiye ayrılıyor. İki farklı yol var. Biri itibarını zedeleyerek, diğeri itibarını koruyarak. Evet biliyorum, itibarını zedeleyerek para kazanmak, hızlı zengin olmak çok daha kolay. Ama eğer o tarz bir yöntem arıyorsan yanlış yerdesin. Örneğin sürekli her videoda shitcoin pazarlayarak, videoları, tweetleri shitcoin reklamlarıyla doldurarak, ki böyle insanlar her yerdeler. Sahte insanlar, sahte projeler her yerdeler. Bu şekilde şu an geldiğim finansal özgürlüğüme dört beş yılda geldiğim yere altı ayda gelebilirdim. Ama beni seven insanların para kaybetmesi gece beni uyutmazdı. Onun yerine birisi benim hakkımda herhangi bir yerde kötü bir şey söylediği zaman insanlar gelip hayır Emir hakkında yanılıyorsun. Onu dinlediğimden beri hayatım sadece iyiye doğru gidiyor. Ruhunu satanlardan değil dediği zaman gece rahat uyuyabiliyorum. Bugün insanlara değer yaratarak, aptalca şeyler yapmadan, itibarını zedelemeden internetten gerçekten nasıl para kazanırsın bundan bahsedeceğim. Birinci sırada personal brand, kişisel marka var. Bununla ilgili en çok sevdiğim şey, sevdiğin şeyi yapıyorsun, ilgilendiğin şeyi yapıyorsun. Dışarıdan çalışıyormuş gibi gözüküyorsun ama aslında sen oyun oynuyormuş gibi hissediyorsun. İşte bana kriptolarda olan bu. Soracaksın, peki ne ile ilgili kişisel marka oluşturmalıyım? Hepimiz parmak izimiz gibi eşsiziz. Kendine sor. Neyi diğer insanlardan daha fazla seviyorsun? Neyi diğer insanların ortalamasından daha iyi yapıyorsun? Saatlerce neyle uğraştığın zaman şimdi dediğim gibi dışarıdan çalışıyormuş gibi gözüküyorsun ama sana oyun oynamak gibi geliyor. Hatta mesela annene sor. Seni küçükken kendi halinde, odanda, salonda bıraktığı zaman neyle uğraşıyordun? Mesela kızsan magazin tarzı şeyler mi daha çok hoşuna gidiyordu? Çizgi film izliyorken giyimle ilgili, modayla mı ilgili? Veya erkeksen seni bıraktığı zaman arabalarla mı çok ilgileniyordun? Arabaları mı söküp takıyordun? Mutlaka her insanın bildiği bir şeyler var. Her insanın diğer insanların ortalamasından daha iyi yaptığı bir şey var. Örneğin sanat demişken, sanat manyağı bir arkadaşım var. Normalde millet ne der? Sanatla ilgilenilir mi? Biliyorsunuz milletin ne diyeceği önemli. Nasıl bir hayat yaşayacağın konusunda milletin ne dediği önemli. İnsanlar normalde sanat para kazandırmaz der. Arkadaşım sanat manyağıydı. Kendine bir YouTube kanalı açtı. İngilizce.
Burada açık arttırmalarda satılan en pahalı sanat eserleri, sanat eserlerinin korunma yolları, en popüler sanat eserleri nasıl oluşturuldu, bunların hikayeleri neler, İşte açık arttırma haberleri filan derken şu an sanatla veya lüks gayrimenkulle, çünkü gayrimenkulde de varlar. Bunlarla ilgilenen insanlar hangi şirketten bahsettiğimi bilirler. Londra merkezli bir devasa müzayede şirketinde çalışıyor. Tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Şu an YouTube'a da devam ediyor. Demek istediğim, toplumun ne dediği senin umurunda olmamalı. Günümüzde artık birçok şeyden para kazanılabilir. Herkesin diğer insanlardan daha çok sevdiği veya diğer insanların ortalamasından daha iyi yaptığı bir şey olabilir. Kahve mi? Kahve içmekten çok mu keyif alıyorsun? Farklı kahve türleri denemekten çok mu zevk alıyorsun? Veya bir kafede çalışan barista mısın? Sıradan bir barista da olabilirsin. En iyi baristalardan biri de olabilirsin. Süslü kahveler, İşte şovlar, kahve hakkında sürekli bilgiler. TikTok'ta Reels'te kaliteli videolar çekersin, insanları içeride tutan videolar çekersin. Ya adam tuzdan milyarder oldu. Eti yapış şekli büyüleyici mi? Yiyen bayılıyor mu? Elbette güzel yapıyor ama etrafta aynı şekilde harika et yapan yerler var. Ama bundan zengin oldu. Şimdi kahveleri seven normal bir insan mısın veya barista mısın? Aç kendine sosyal medya hesabı, kahveler hakkında her şeyi öğren, çok iyi kahve yap. Şimdi sıradaki aşamada çok iyi dikkat çekebilmen lazım. Çünkü ürettiğin içerikler insanları içeride tutmazsa, sadece düz bilgilendirici ise insanlar gidip Wikipedia'dan da okuyabilirler. Kaliteli videolar yapacaksın, iyi kahve yapmayı öğreneceksin, kahveler hakkında birçok şeyi öğreneceksin. Sonra bam! Bir bakmışsın altı ay sonra yüz elli, iki yüz, üç yüz bin takipçin var. Şimdi ister ürün sat. Bir kahve üreticisiyle, tedarikçisiyle anlaşman olsun. Kahve ambalajında yüzün olsun. Çünkü artık isminin bir anlamı var. Yüzünün bir anlamı var. Kahve konusunda tanınıyorsun. Deli gibi satarsın. Artık kitlen var. Dikkat çekmeyi başarabiliyorsun. İster kahve markalarından, kahve makinesi markalarından veya aklına gelebilecek herhangi kahve ile ilgili bir şirketten sponsorluk al. İster kitap yaz. Kahvenin sırları. Aklına ne gelirse buradan sonrası tamamen senin hayal gücünle sınırlı. Günümüzün en değerli şeyini, dikkati almayı başardın. Zor olan bu. Bununla ilgili para kazanmanın bin bir yolu var. İkinci sırada bir öncekine benzer bir şey var. Şimdi anlattığım bir önceki madde gerçekten favorilerimden biri. Çünkü artık dünya kişisel marka. Personal brand dünyası. Artık markalar da kişiselleşiyorlar. Markaların kurucuları medyada çok öne çıkıyorlar. Kurucuları önde olmayan markalar da iyi bir personal brand'i olan insanları, örneğin lüks saat markaları, dış dünyada iyi bilinen insanları markanın yüzü yapıyorlar. Her şey artık yüzle bağlantılı oluyor. Bir sürü futbolcu, eski oyuncu, sanatçı YouTube kanalı falan açmaya başladılar. Ronaldo geçenlerde YouTube kanalı açtı. A B D'de girişimler artık eskisi gibi Kurumsal değil. Artık yüzler ön planda. Yüzlerce güzellik makyaj markası çıkıyor. Ekip bir araya geliyor, bilim adamları bir araya geliyor. Bir sonraki ürünü araştırıyorlar. Dünyanın en iyi çalışanlarını işe alıyorlar. Sonra Rihanna geliyor, makyaj markası çıkarıyor. Hepsini ezip yüz milyonlarca dolar kazanıyor. Şimdi ikinci maddeye geldik. Herkesin personal brand inşa ettiği, etmeyenlerin de etmek istediği bir dünyada altın aramanın yanı sıra altın arayanlara, bu insanlara kazma kürek satmak da bence harika bir strateji. Serbest piyasada bir şeye talep hızla arttığı zaman arz da onu hızlı bir şekilde yakalar. İşte bu yakalayan arzda olanlar ve burada hızlı olanlar inanılmaz kazanırlar. Şu an birçok insan farklı alanlarda içerik üretmeye çalışıyor. Hatta şu ana kadar televizyonda var olan kişiler sosyal medyaya geldikleri zaman burada o kadar etkilerinin olmadıklarını, o kadar fazla dinlenilmediklerini, o kadar fazla önemsenmediklerini görüyorlar. YouTube kanalı falan açıyorlar, kimse izlemiyor. Şu an büyük bir hype var kişisel marka inşa etme konusunda. İşte burada olmak isteyen ama gerek tecrübesi olmayabilir, bilgisi olmayabilir, teknik bilgisi olmayabilir, gerek de zamanı olmayabilir. Bu tarz insanlara kuracağın kişisel marka ajansıyla yardım edeceksin. Problemlerini çözeceksin ve bilgin, sunduğun değer karşılığında parayla ödüllendirileceksin. Bakın ama bu ajanstan kastım yanlış anlaşılmasın. İşletmeleri değil, insanlara. Yakın gelecekte bu iş popüler olacak. Bundan dört yıl önce kanalda videolar duruyor. Ne ile ilgilendiğin hiç önemli değil. Ne ile ilgileniyorsan, futbol mu seviyorsun? Sabahtan akşama kadar transfer haberleri mi takip ediyorsun? Bununla ilgili YouTube kanalı aç ve kaliteli içerik üret diyordum. O zaman doğru düzgün izlenen, bu kadar izlenen futbol kanalları yoktu. Şimdi bir sürü kişisel marka çıkmaya başladı. Şu ana kadar televizyonda olmasına da gerek yok. Yeni isimler ortaya çıkmaya başladı. Hem Türkiye'de hem dünyada. İnsanlar bana ne alaka diyordu. Şimdi de yakın gelecekte kişisel marka ajansları olacak diyorum. Sadece ünlüler, televizyonda olan kişiler falan olmak zorunda değil. Herhangi biri. Örneğin Instagram'da çok fazla karşıma çıkıyor. Yurt dışında bayağı popüler. Emlakçıların yüz binlerce, milyonlarca takipçileri var. Türkiye'de de birçok emlakçı bir şey yapmaya çalışıyor. Sosyal medya hesabı açıyorlar. Ama birçoğunun içeriği rezalet. Evet biliyorum iyiler var. Onlar zaten aradan sıyrılıyor. Ama çoğu çok kötü. Sesler kötü, görüntüler kötü, içerikler rezil. Çünkü ya yeteri kadar vakitleri yok ama burayı kullanırlarsa çok fazla kişiye erişebilirler veya sosyal medya konusunda bilgileri yok. Algoritmayı bilmiyorlar. Bu dediğim her meslek olabilir. Örneğin avukat. Avukatların reklam yapması yasak. Ama son zamanlarda Instagram, TikTok hesabı açıp insanların kafalarındaki popüler soruları cevaplayıp buradan bayağı çevre yapmaya başladılar. Her yerden gelebilirler size. Her meslekten. Bakın çok hızlı büyüyor ve şu an erken aşamadayız. Birkaç yıla kendinizi öyle konumlandırın ki her sektörden kişisel marka oluşturmak isteyen insanlar hemen size gelsin. Tekrar ediyorum. Burada erken aşamadayız. İyi değerlendir. Üçüncü, Bu kanal kripto kanalı. Az çok nelere değer verdiğimi, hangi içerikler paylaştığımı biliyorsunuz. Bu yüzden burada gördüğüm bir fırsattan bahsedeceğim. Community Manager dediğimiz topluluk yöneticisi veya marka yöneticileri. Şimdi biliyorsunuz binlerce, hatta on binlerce farklı kripto para var. Ne kadar sadık ve aktif bir topluluk oluştururlarsa onlar için o kadar iyi. Bunun için çok büyük miktarlar ödemeye hazırlar ve Türkiye onlar için bulunmaz Hint kumaşı. Çünkü Türkiye'de çok fazla yetenek var ve Türkiye'de bazı insanlarda çok fazla para var. Türkiye servet eşitsizliğinin en büyük olduğu ülkelerden biri ve Türkiye'de inanılmaz bir kripto adaptasyonu var. Dediğim gibi tekrar ediyorum, Türkiye onlar için bulunmaz Hint kumaşı. Çünkü Türkiye'ye geldikleri anda onlara doksan milyonluk bir pazar açılıyor. Sadece Türkiye'dekileri saymazsak Avrupa'da milyonlarca Türk var. Dünya genelinde milyonlarca Türk var. Türkçe anlayan az veya çok ülkeler var. Azerbaycan Türkleri gibi. Yani onlara yüz elli milyonluk devasa bir pazar götüreceksin. Ve merak etme, onlar Türkiye'nin kripto ile ilgilendiğini biliyorlar. Topluluk yöneticisi olarak yapacağın şey Telegram, Discord veya ikisini de bunların Türkiye kanallarını yönetmek. İşte proje ekibinin Türk topluluğuyla soru cevapları, insanları güncel tutmaları, insanları bilgilendirmeleri, bunlara senin aracılık etmen, gelişmeleri, güncellemeleri tam zamanlı olarak Türkçe'ye çevirip Türkiye'deki insanlara anlatman, projeye olan ilgiyi diri tutman, güzel paylaşımlar yapman ve topluluğu büyütmen. Yapman gerekenler bunlar. Bunun dışında Türkiye'deki seminerlerde, konferanslarda, etkinliklerde projeyi temsil edersiniz. Sizin sayenizde projenin ekibi buraya gelir. Bunları organize edersiniz ve dolarla ödeme yaptıkları için Türk gençlerinin yüzde doksan sekizinin kazanabileceğinden çok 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 daha fazla kazanırsınız. Elbette bunun için güçlü bir blockchain ve kripto anlayışınız olmalı ama kanalı takip edenler şanslılar. Zaten anlayışları kuvvetli çünkü Galaksinin en iyi kripto kanalını takip ediyorlar. Sosyal medyayı iyi bilmelisiniz, pazarlama yeteneğiniz iyi olmalı ve İngilizce bilmelisiniz. İki farklı şekilde yapabilirsiniz. Girip iş ilanlarına bakabilirsiniz. Bununla ilgili binlerce ilan var. Gerekliliklere baktığınızda benim de söylediklerimin aynısı. Ama biliyorsunuz ben sıradan yolları sevmem, sıradan insanları sevmem, sıradan şeyleri sevmem, sıradan hayatı sevmem. Bu yüzden burada da ben bunu yapsam gideceğim yol pek sıradan olmazdı. İlk ellideki projeleri değil, onlar çok profesyonel çalışıyorlardır. ellinci sıradaki ile bininci, bin iki yüzüncü sıradaki bu aralıktaki coinlerin ekiplerine ulaşırdım. Ama bu benim düşüncem, katılmayabilirsin. Ama ben olsam dikkate alırdım. Mutlaka beğendiğin bir proje olsun. Çünkü beğendiğin, inandığın proje hem daha uzun vadede burada olur, hem onlarla birlikte büyüyebilirsin, hem de çalışırken senin projeye olan inancın Senin burada ne kadar iyi iş yaptığını da etkiler. Şimdi projeye göre söyleyeceksin. Bütçesini bilemem. Bütçesi bin dolar da olabilir, on bin dolar da. Diyeceksin ki siz bana bunu vereceksiniz ama bu kadarcık parayla hiç yoktan milyonlarca insana erişim kazanacaksın. Benim buraya getirdiğim ekonomik büyüklük ve dikkat sizin bana vereceğinizden kat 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 fazla olur. Ki zaten bunun farkındalar. Sen onları hissettirebilirsen çok rahat işi kaparsın ve gayet güzel paralar kazanırsın. Bu üç madde kendim deneyimlediğim ve çevremde gördüğüm eşsiz, etkili, geleceği parlak olan para kazanma yöntemleri. Evet, sade tuttum ama biliyorsunuz kanaldaki para kazanma yöntemlerinin hepsi böyle. yirmi otuz tane saçma sapan para kazanma yöntemi. Örneğin blog yaz. Blog yazarak para kazan. E-kitap yaz. Kitap yazsan sanki sabah uyanacaksın yüz bin satacak. Belki yapabilirsin. Birinci maddeyi hatırla. Dikkat sende olduktan sonra buradan nasıl para kazanacağın hayal gücünle sınırlı. Maddeler bu kadardı. Yalnız şöyle bir şey istiyorum. İleride başarırsanız bana mesaj atın. Bana söyleyin, istemezseniz ben paylaşmam, en azından bileyim. Çünkü daha önceki çektiğim para kazanma iş fikirleri videolarında harika sonuçlar elde edip bana birkaç ay sonra mesaj atanlar oldu. Hatta yorum atanlar oldu. Bu yüzden bana söyleyin. Kısa tuttum ama bunlar oldukça eşsiz ve size iyi paralar kazandırabilirler. Görüşmek üzere.